Efendim Blocker'la devam ediyoruz. Hemen fiyatlara şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Ardından konuğumuz bizlere eşlik edecek. Mayıs ayının ilk işlem haftasında Bitcoin cephesinde 94.571 dolar seviyesini takip ediyoruz. %2'nin üzerine bir değer kaybı söz konusu. Ethereum'da %1'e yaklaşan düşüşü görüyoruz. Ripple değer kaybı içerisinde, Dogecoin'de de %0.21'lik geri çekilmeyi takip ediyoruz. Peki bu tabloyu Devrim Danyal nasıl yorumluyor? Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Şafak Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Neler yaşanabilir Mayıs'ta? Özellikle kripto piyasalarına ilişkin beklentilerinizi dinleyebilir miyiz?
Öncelikle Mayıs'a girdik. Mayıs diğer 11 aydan biraz farklı biliyorsunuz. Sell in May and go away klasik finans ekosisteminin bildiği bir terminoloji. Yani Mayıs ayında yavaş yavaş herkes satıp birazcık daha yazlık formata doğru geçmeye başlıyor. O yüzden Nisan kapanışının ardından Mayıs'ta bunların ne kadar gelip gelmeyeceğini Mayıs sonunda hep birlikte görüyor olacağız. Belirtmiş olduğunuz gibi rakamlar birazcık aşağı düşük gibi görünüyor olsa da geçtiğimiz haftayla yani son 7 gün içerisinde stabil kalmış durumda Bitcoin ve Ethereum bazında. Buradan hemen haber başlıklarına da geçecek olursak dün itibariyle Trump gene kripto varlık ekosistemi için önemli bir açıklamada bulundu ve dedi ki kriptoyu önemsemeliyiz. Kripto bizim ulusal stratejik süreçlerimiz içerisinde önemli bir yere sahip. Biz yapmazsak Çin yapar dedi. Bunun arkasında ciddi anlamda bir tedirginlik olduğunu görüyoruz ve bunu demesinin temel nedenlerinden bir tanesinin de Çin'in dijital yuan'ı ön planda tutarak bu ekosistemde oldukça hızlı bir şekilde ilerliyor olması ve bunun karşısında da özellikle biliyorsunuz Fed'in kendine ait bir para basmayacağı gündeme geldikten sonra stabil kripto paralar yani Tether, USDT ya da Amerika Birleşik Devletleri menşeili Circle'ın USDC'si çok gündeme gelmişti ve bunların üzerinden artık bir yol haritası belirleneceği konuşulmaya başlamıştı. Trump ailecek de bu sürecin içerisine girdi ve Trump ailesi stabil coin olarak USDC-1 yani USD1 ismindeki bir stabil coin üzerinde çalışmaya başladı ve bunu da piyasaya sürmüş halde karşımıza getirdi. Özellikle çarşamba günü Jerome Powell'ın konuşmaları gene bekleniyor. Biliyorsunuz bu konuda da Trump Jerome Powell'ı görevden alma gibi bir fikrinin olmadığını, bunun bu süreçte devam edeceğini Mayıs 2026'ya kadar ama sürecin içerisinde de artık faizleri indirmesi için o donukluğundan artık taviz vermesi gerektiğini belirtti. Çarşamba günü Ethereum için özellikle önemli bir başlık var. O da Pectra güncellemesi gelecek. Çok tekniğe girmeden açıklayacak olursak katman ikiler için Ethereum'un elini birazcık daha güçlendirecek hale gelmeye başlayacak. Ethereum'un yatırımcılarını belki birazcık hareketlendirecek bir ekosistem olarak görebiliriz bu yükseltme güncellemesini.
Özellikle sistemin içerisinde yeni atadığı Scott Bessent ve Lutnick bu finans ekosistemi içerisinde önceliğinin bu Çin ve tarifeler üzerinde olduğunu ama onun sonrasında kripto varlıklarla ilgili gene bütün güçleriyle burada efor sarf edeceklerini belirtmişti. ETF'ler tarafında geçtiğimiz hafta BlackRock'ın 1 milyar dolarlık bir girişi vardı. Yani kriptoda işler yolunda görünüyor. İniş çıkışlar her zaman olacak ama genel hava iyi.
Devrim Danyal, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar sevgili Şafak.
Kolaylıklar diliyoruz değerli izleyenler. Blokker'da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.